Gel, geçmiş olsun gerçekten hepimiz endişelendik ama şükürler olsun sağlık durumu şu an gayet iyi.
Allah sağlık versin. Kimse bizim maaşımızı vermiyor. Kimse bizim ekmeğimizi vermiyor. Biz konuşurken Allah için konuşuyoruz. Cenab-ı Allah öteki tarafta hesabı var. Şu kadar gram menfaatim varsa Cenab-ı Allah üç çocuğumu bana göstermesin. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. on altı yaşından beri kendim böyle çalışıyorum. yetmişe yakın yaşı. Durmuyor, durmuyor. Sabah kalkıyor altı, gece yatana kadar. yedi yirmi dört. Ne ağrıma gidiyor biliyor musun? Ama tavuk bile su içer, Allah'a bakar. Günah. Hiçbir zaman kimseyle tartışmam. Hakkı ödenmez. Bunu inkar edeni Allah taş eder. Yaptığı hizmetleri hiçbir yere koyamaz. Bak ben söylüyorum. Ben elli beş yıllık hayatımda hiç görmedim. Hiç rastlamadım. Diyorum ki hatta yanılıyor olabilirim ben. Allah rızası için bu kadar insan seyrediyor bizi. Benden yaşça büyükler de var. Ya yazın. Deyin ki şu yapılmıştı deyin de. Saymakla Allah bin kere razı olsun. Birçok kıymetli devlet büyüğümüz geldi gitti. Ama böyle bir çalışkan adam, böyle yedi yirmi dört durmayan bir adam iddia ediyorum. Cenab-ı Allah inşallah gençlerden notunu alsın. yüz yıl daha gelmeyecek. Durmuyor Nur Tubacığım, uyumuyor.
Programı yayınlanıyor ya.
Yaptığı açılışları, kazandırdığı eserleri hala şu durumda bile saymakta bitiremez. Ve ömrü boyunca milletine hizmet etmiş. Ömrü boyunca ama. Dön de ki hataları yok mu? Var. Hatasız insan var mı?
Yok canım.
Kainata gelmiş mi hatasız bir insan? Ama artılarını koyduğun zaman utanırsın. İnsansan. Utanırsın. Yanlışı varsa dersiniz ki bunu yanlış yaptın, bunu yapamadın, bunu. Eyvallah baba. Ya kaçacak falan demeyin, ayıp günahtır. Adam Türkiye'nin bağımsızlığından dolayı Batı'nın ve başta Amerika'nın gelmiş geçmiş en büyük düşmanı ilan edildi. Bu vicdansızlık siyasetin omurgası ve haysiyeti olmalı. Bunu ki deme. Özü, te, eti topu hepimiz aynı vatanın, aynı milletin içinden birey değil miyiz? Günah değil mi ya? Hani şöyle düşün. Sen çocuğunla kavga etsen, çocuğun sana dese sen de annemisin dese ağrına gitmez mi ya?
Tabii ki gider gitmez mi?
Bak böyle anlıyorsunuz işte deme demek istediğim. Dersin ki bana kızabilirsen annen olarak o olabilir, bu olabilir anlar.
Ama bunu deme.
Ama bana ana mısın deme der.
Bunu deme.
Ya bunu demeyin ya. Adam ömrünü adadı. Geldi gidiyor hala kaçacak, uçacak, edecek. Nereye gidecek, kalan hangi ömründe yapacak? Ya biraz haysiyetli olun. Benim bir düşmanım olsa veya rekabet ettiğim, onu bile haysiyetli yaparım. Onun onuruyla oynamam, haysiyetiyle oynamam, şerefiyle oynamam ya. Bunu yapmam ya. Bak benim rahmetli annem de çok severdi. E, vefatından önce dedi ki anne dedim hani ne istersin onu bir göreyim derdi.
Aa, bunu ilk defa söyledim.
Tabii tabii annem. Bunu ilk defa söylüyorum. Rahmetli annem bizden çok onu severdi. Kendisi de bilir. Niye severdi? Hayatında Tayyip Erdoğan'ı nereden görecek benim annem? Ne bilecek?
Kadının son üç senesi kanser zaten habire tedavi, Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan. Yaptıklarını görmemişti. Hani yaşa, şimdi insanın şu kadar kalp gözü açık olursa görüyor.
Çıktığımız bu kutlu yolda sadece Rabbimizden yardım istedik. İster üç Kasım iki bin ikide olduğu gibi meclise sokmasınlar. İster iki bin sekizde olduğu gibi partimizi kapatmaya çalışsınlar. İster iki bin on üçte olduğu gibi sokakların altını üstüne getirsinler. İster on beş Temmuz'da olduğu gibi darbe yapıp canımıza kastetsinler. Ne yaparlarsa yapsınlar, biz bu yoldan dönmeyeceğiz. Allah'a can borcumuzdan, milletimize hizmet borcumuzdan başka kimseye eyvallahımız yoktur, olmayacaktır. Ölümden öte yol olmadığını biliyoruz. Daha senden gayrı aşık mı yoktur? Nedir bu telaşın ey deli gönül? Hele bir düşün devri Adem'den beri neler gelmiş geçmiş say deli gönül. Evet, biz bu dünyanın fani olduğunu hiç aklımızdan çıkarmadık. En sadık yarimizin toprak olduğunu hiç unutmadık.
Bunların yanlış dediği her şey Allah için muteberdir. Bunu unutmayalım.
Yahu sen her gün Tayyip Bey yetiştirebilir misin be? Tayyip Bey ne on milyon dolardır, ne yüz milyon dolardır, ne milyar dolardır be. Yetişmiş bir adam, Türkiye'yi seven bir Tayyip Bey. Onu nasıl yetiştirebilirsin sen? Şartele basıp gelmez ya, ona sahip ol.
Bir gün inşallah biz millet olarak hak ettiğimiz yerli, yapıcı, milli bir muhalefete sahip oluruz. İnşallah. Farklılıklar zenginliktir ama şuna çok üzülüyorum. Ya devamlı milletini devletine karşı kışkırtan bir zihniyet var. Böyle bir şey olabilir mi arkadaş ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne bunların yalanları bitiyor, ne kışkırtmaları bitiyor. Ya yirmi yılı aşkındır yaptığı hizmetin haddi hesabı. Diyorum ki bak yine git farklı bir partiye oy atabilirsin. Eleştirel yönünü bulursun. Alternatif arayışı içerisinde olabilirsin. Burada bir beis yok ya, demokratik hak ve özgürlükler kardeşim. Sıkıntı yok, istediğini yap. Ama bak, hakkı ödenmez, size söyleyeyim ha. Bak, hakkı ödenmez. Sadece şurada son kaç ayda yaptıklarına ben yetişemedim.
Yani savunma sanayiden, açtığı eserlerden ben yetişemiyorum hafta sonu da. Yani ulan bir hafta sonu da da bir yerde normal dur ya da ya. Helal olsun ben yemin ediyorum. Şimdi ben çok seviyorum, çok seviyorum. Kaşı gözü. Ya yaptığı, bende şöyle bir hayat algısı var yani. Nasıl ki bu topraklara ve millete bir aidiyet duygum var. Niye? Burada doğdum, burada büyüdüm, burada beslendim. E benim şimdi nasıl aidiyet duygum olmalı? E şimdi böyle bir lider ya, yaptığı hizmetleri, yaptığı emeği bak reddeden taş olur ha, söyleyeyim.
Her şeyi telafi etti. Yeni Türkiye eski Türkiye'nin her şeyini telafi etti. Etmediği bir şey kalmadı diyebilirim. Tıbbiyemiz çok daha iyi, mühendisliğimiz hatta çok daha iyi. İş hayatımız, menajer sınıfımız, sanayileşmemiz çok önde gidiyor.
Can bedenden çıkmayınca bu vatan size kalamaz. Can bedenden çıkmayınca bu vatan size kalamaz.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.
Ey savunan adam, bize emanet ettiğin dava ne yiğit, bize çizdiğin yol ne kutlu. Yetiştirdiğin erler haykıracak davanı, yetiştirdiğin erler haykıracak hakkı, yetiştirdiğin erler dikecek surlara sancağını.